Ey yar, bir bilsen sensizliği nasıl zehirdir o. Güpegündüz zifir, gölge düşmemiş bağrımda, ateşten nehir. Bilsen karartır şehri, başıma çalar kapkara geceleri. Sularımı keser, duvarlarımın içine duvarlar örer. Kilitler üstüme yalnızlığı, öldürmeden gömer. Bilsen sensizliği, yüreğin delinir. Düşmanına dilemezsin, fikrin tövbelenir. Başka ceza veremezsin, öyle bir beter ki herkes gider, her var biter. Yeter vadeleri ümitlerin, bir devadan çarelenemezsin. Bilsen canını sevemezsin.